Kuşadası'nda bizim gibi lezzet peşinde ciddi mesai yapan gurmecan kardeşim Mehmet bizi çok iddialı bir yere götürüyor.
Evet abi, söylediğim pideci burası. Yenipazar Pidecisi.
Yani meşhur pideci.
Evet, Ahmet Usta'ya geldik.
Ahmet Usta.
Ahmet Usta'ya geldik.
Ahmet Usta. Bakalım bize ne yapıyor ha?
Vallahi abi çok güzel şeyler yapacak.
Anlattığın gibi çıkıyor mu?
Çok güzel şeyler yapacak.
Burası Aydın'a özgü harika pidelerin yapıldığı, el emeğinin lezzete dönüştüğü müthiş bir pide fırını.
Aydın'ın herhangi bir yerinde bir pideciye girdiğin zaman abi, o hangi ilçedeysen önce o gülü yersin. Başlangıç odur. Sonra arkasından peynirli yumurtalı gelir.
Öbür ilçenin gülünü yersin.
<laughs> Peynirli yumurtalı gelir abi. Tabii kıymalı yumurtalı olmazsa olmaz ana yemektir o.
Yok, dur abi. Dur. Gözünü seveyim. 3 tane falan yeter.
Abi bak 3 çeşit oldu. Dördüncü tatlı olarak da abi yine tahinli pide yersin. Yani
Yani pideciye giriyorsun, tatlıyı matlıyı falan filan hop.
4 çeşit pide yiyip çıkıyorsun abi.
Abi ve odun ateşi beyler fiilen bu gözler görüyor. Hani şu ifade var ya arkadaşlar, durmadan söyleniyor. Taş fırın. Taş fırın ne demek abi? Bütün fırınlar taştır zaten. Ne demek yani? Tahtadan fırın gördünüz mü hiç?
Aslında kara fırın.
Yani kara fırın demek odun ateşi ve tabanın taş olması demek. Yani odun ateşi yoksa taş fırın demeyin. Taş fırın. Hepsinin, bütün fırınların altı taştır zaten yani.
Abi olay budur.
Evet.
Birazdan.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
<laughs> Gel abi gel. Nereye gidiyorsun abi gel. Abi daha yemek yiyeceğiz gel. Yemek yiyeceğiz abi, daha pide yiyeceğiz. Gel bak. Gel abi ben şimdi sana şuradan başlayayım gel abi.
Mehmet, bunları yersek ölürüz abi.
Gel abi. Gel. Yok abi bak gel.
Final program olur bu.
Gel abi. Bak şimdi abi. Turunç. Tabii şu çekirdeklerini şöyle alıyorum kenarıya.
Ben neredeyse çekirdekler de bu işin aksesuarı diyeceksin sandım.
Yok abi değil.
Neyse ki çekirdekli yemiyorum.
Turunç biliyorsun çekirdekli olur. Abi. Şöyle yapıyoruz abi.
Ahmet Usta. Mehmet. Başka yapacak bir şey kalmadı.
Abi ne diyeyim? Kendimi feda ettim senin yerine.
Vallahi bir fedakarlık da ben gösteriyorum. Fedakarlığı gösteriyorum.
Şefkatle yoğrulan hamurun, açılan pidenin tadı.
Ya Kuşadası'na gelirken ne yiyeyim diye düşünmüştüm biliyor musun? Burada ne yenir demiştim yani. Çok özür diliyorum, geri aldım.
Afiyet olsun abi.
Efendim, Türkiye'nin her yerindeki pide ustalarına saygımı kesinlikle esirgemiyorum ve çok saygı duyuyorum. Hepsi şahane pide yapıyor. Her biri birbirinden farklı. Ama biliyorsunuz bu ama kelimesi çok tehlikeli bir kelimedir. Yani Ya bence boş verin, bu konu derin bir konu. Bence de kalsın o iş.